Sana Söz üçüncü bölüm fragman Analiz. Elif ve Ömer yeni bir olayın peşine düşmüşken bu kez katilin hedefindeki kişi Duru'dur. Ona güzel sözler söyleyip yakınlaşacak ve sonra da öldürmek için harekete geçecektir. Ama Elif kızının telefonuna gelen mesajları okuyup onu kurtarmak için adresteki yere gidecektir. Kızını katilin elindeyken gören Elif, Ömer'den kızını kurtarmasını isteyecektir. Gözü dönmüş olan Elif kızı Duru'yu görür görmez katilin üstüne yürüyecektir. Ömer komiserin eşi ise Ömer'in babasını yük olarak gördüğünden evden atmaya çalışmakta, ona işkence etmektedir. Ömer ise babasını bir yere bırakamayacağını söyleyerek eşiyle kavga edecektir. Bu kavgada aralarının daha da bozulmasına neden olurken eşiyle kavga ettikçe Elif'le yakınlaşan Ömer onun babasına yaptıklarını öğrenince evden atacak ve bir daha gelmemesini, böyle bir şeyi nasıl yapabildiğinin hesabını soracaktır.